Ya şu var abi. Bir şey versenize istatistikleri.
Hani bazen siyasetçiler de suçlu adam dokunulmazlık kazanmak için milletvekilliğine girer ya.
Evet.
O zaman ceza davaları otomatikman duruyor, değil mi avukat bey?
Ya orada dokun, milletvekili dokunulmazlığından sebep se- duruyor. Doğru hocam.
Duruyor. Şimdi acaba aklıma bin tane fırıldak geliyor. Kardeşim alın bin tane fırıldak. Fenerbahçelileri son bir haftada kandırdılar.
Bir hafta.
Tabii veya son on günde.
Ha.
Biraz Galatasaray puan kaybetti Fener.
on gün mü? Hocam on yıl ya yedi yıldır kandırıyorlar Fenerbahçe'yi ya.
Mev- mevcut mevcut insanlar için konuşuyorum. Mevcut yönetim için.
Ya Ali Koç da işte.
Devam ediyorum. Ama bütün bunların kabahatini de sana söylüyor. Okan da, Okan da Mourinho'dan farkı yok. O da şeyde analara, Fenerbahçe'nin anasına küfür ettiren bir koronun başındaydı.
Hocam on, on, onlar başka şeyler ama
Hocam o tabii oralar
Neyin hadi
bak
yaşanmış bitmiş hocam.
başkası? Ben de benim olduğum
şu, hocam
Geride kalmış.
yerden objektif konuşuyorum.
bak objektif konuşalım.
Gökhan, Gökhan diyorum. Okan hakemi üstü kapalı bir daha buraya gelemezsin lafları, şunlar, bunlar, takımıyla yaşadığı disiplinsizlik, gece kulübü.
Geldi hocam geri.
Yani Okan Türkiye'de şu anda sütten çıkmış, terbiyeli, herkesin kalbine basacak tek adam imajı var.
Hocam bu
Beşiktaş'ın hocası Solskjaer.
Solskjaer, Solskjaer.
Solskjaer'i al bugün Fenerbahçe tribününe otur, adama masa kurarlar. Galatasaray'a otur masa kurarlar. Hadi Okan'ı getirsene Fenerbahçe tribününe değil.
Hocam
Kalamış'a bir getirsene veya Jose Mourinho'yu bir Galatasaray hamamına götürsene.
ya onu da mesela istiklale götüremez.
iş marjinalleşti. O doğru. Mourinho'dan sonra daha da marjinalleşti.
Ama buna Galatasaray ve Okan'ın da katkısı var Mourinho kadar. Ben burada Okan'ı Okan'dan
Hayır.
Ya hocam Mourinho geldiğinde ilk basın toplantısında, ilk
korumuyorum.
Hocam burada
açıklamasında Galatasaray dedi. İlk maçında ya Hatay maçı oynandı. Galatasaray Hatay maçı oynandı. Hatay Hatay maçından sonra çıktı Jose Mourinho dedi ki ben dedi anladım dedi.
şimdi Gökhan abi Gökhan abi
Bu ligde neler olduğunu anladım dedi. Okan Buruk eğer ki sen çok pardon şunu bitireyim izninle.
Tamam.
Okan Buruk'a sen ya bak hep bir laf söylüyorum ya, evin camdansa komşunun evine taş atmayacaksın. Durduk yere geldiğinden beri yegane konsantrasyonu Galatasaray Kulübü, Okan Buruk, hakemlerin Galatasaray'ı kollaması, oydu buydu falan.
Oo.
Bu olmaz kardeşim, bu olmaz. Sen buraya antrenörlük yapmaya geldin.
abi şu akşam bak şu akşam çok güzel bir şey söyledin. Antrenörlük yapmaya geldin diyorsun ya, şu akşam senin aslında antrenörlük anlamında çok şeyden koptuğunu gösteriyor.
Bir tane daha bir şey yaptı.
Ya Glasgow'un hocası bir ver istatistikleri, onun üzerine konuşacağım. Glasgow'un hocası Mor oraya geleceğim dur.
Ya şu, şu değişikliklere baksana sevgili kardeşim. Fenerbahçe'nin ortasına baksana.
Gelecek gelecek abi.
Abi
Gelecek.
Szymański, Tadic, En-Nesyri, Dzeko, Talisca oynadı abi bir de. Ya bu ne abi?
bak istatistiklere bak.
Talisca oyuna girdikten sonra Fenerbahçe çöktü zaten.
Mourinho'nun çok güzel bir sözü vardı. Topla oynama üzerine. Şimdi alıp topu evlerine götürebilirlerdi diyordu.
Tamam.
yüzde altmış dört Fener topla oynamış. Abi ortada Fener'in adam akıllı pozisyonu yok. Tek golü de yan toptan. Bakıyorsun Fener yirmi iki tane şut atmış. yedisi kaleye bulabilmiş. Hep abi boş laf. Ya boş. Rakip cezasında kırk kere buluşmuş. Adamlar on altı kere buluşmuş. üç tane gol var. beş gol aslında. Aslında beş gol.
Tabii beş yani o.
Klasik Mourinho'nun geçiş hücumu yapan takımı gibi adam Mourinho'nun nasıl Türkiye'de dönüştüğünü, nasıl bir gazla gittiğini ve günün sonunda da tıpkı Mourinho'yu Mourinho'nun kendi taktiğiyle yendi.
Taktiğiyle yendi.
Ya ne demek ya Fenerbahçe o Cerny son bak iki golle de elli metre top sürerek gol attı. Ya bugün Fenerbahçe elli metre top sürülerek iki tane gol yedi beyler. Yani, bu, ya şimdi burada futbol falan var mı Allah aşkınıza sizce?
Yok.
Mourinho da daha uğraşsın, yok işte maymun desin, zıplıyor desin, junkie desin, jingle desin, mingle desin, ver ver.
Mourinho'nun bir açıklaması daha vardı. Gelsin mi? Bir açıklaması daha var Mourinho'nun.
Ver. Ver abi, Fenerbahçe elli metre top sürerek iki tane gol yiyecek.
Onu da getirdim.
Mourinho da burada hoca hoca olarak kalacak yani.
Arkadaşlar anlık olarak yirmi iki bin kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza destek olarak B T V'ye destek olun. B T V sizin kanalınız, sizin büyüttüğü, sizlerin emek vererek büyüttüğü bir kanal. Bunu sakın unutmayın. Mourinho ne dedi? Bu dediğimi güleceksiniz ama aslında bu iyi bir sonuç. Bu performansa sonuç daha kötü olabilirdi. Bir tane penaltı olması gereken pozisyon vardı ama böyle bir maçtan sonra hakem konuşmak etik olmaz.
Mourinho şöyle bak, demek ki Avrupa'da gerçekleri konuşuyor. Türkiye'de de gerçekleri konuşmak yerine birileri ona nasıl oyna, oyunun nasıl oynanacağını anlatıyor. O oyunu oynuyor. Tiyatro oynuyor aslında Mourinho. Hocalık yapmıyor. Tiyatro oynuyor gibi.
Şimdi beyler ortada, ortada çok ciddi, herkesin birbirine dillendirmekten korktuğu ağır sıkıntılı bir istatistik var.
Nedir hocam?
Nedir hocam o?
Söylüyorum.
Lütfen.
Fenerbahçe üç yüz milyon euroluk bir takım. Hocasının yıllık kazancı on beş milyon euro, yancıları mancıları da yirmi yirmi beşi bulabilir. Ulan Fenerbahçe'nin bu sene oynadığı maçlara baktım. Ligimizin tepesindeki beş takımdan sadece Göztepe'yi yenmiş.
Evet.
Galatasaray'ı iki maçta yenememiş. Beşiktaş'ı yenememiş, bir maç oynamış. Eyüp'le bir maç oynamış. Samsun'la bir maç oynamış. Hiçbirini yenememiş. Ulan Avrupa'ya baktım. on küsür maç oynamış. Evinde sadece iki tane Belçika takımını yenmiş. Anderlecht ve Saint Gilloise. Hiç kimseyi yenememiş.
Evet. Kendi sahasında.
Kendi sahasında hiç kimse yenememiş Avrupa'da. Anderlecht ve Saint Gilloise'ları.
Sadece iki Belçika takımı.
Ama uçuyor Fener.
Anla.
Ama uçuyor Fener.
Ha bak şimdi şu var.
Lille'i de yenemedi. Yanlış hatırlamıyorum bir bir bitmiş Şampiyonlar Ligi yönelimi.
Müsaade edin, müsaade edin. Fenerbahçe'nin bu uçmasını gösteren temelde üç tane unsur var. Birinci unsur Galatasaray'ın puan kaybetmesi ve kötü Acun Ilıcalı'nın algı yönetimi.
İkinci unsur Acun Ilıcalı'nın kartel medyası.
Üçüncü şey de YouTube'da Fenerbahçe tandanslı hesaplar.
Bravo hocam.
Değil mi?
Ben kartel demem.
Hemen hemen bütün kanallar.
Ben çok kibar bir adam olduğum için tendans diyorum.
Yok hocam. Eğer kartelden korkuyorsanız o ayrı ama
Hocam yok, korkmaz hocam kartelden.
Ya bir şey söyleyeyim, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hadi geri aldım. Ben senin gibi kaba konuşamam. Yumuşak konuşacağım. Fenerbahçe tandansı değil. Fenerbahçe için paralı köpeklerin YouTube programları. Uydu mu?
Hocam ee, röportaj sırasında bir görsel var.
daha iyi, güzel oldu hocam. Daha oturdu yani.
O görseli bir verelim arkadaşlar.
Ne görseli?
O görseli bir verelim. E, Mourinho'ya uzun bir soru sormuşlar. Mourinho da böyle bir tepki vermiş.
Ya şaklabanlık abi ya. Bu ne abi ya?
Uyuyarak bir tepki vermiş.
Bir şey söyleyeyim size.
Allah.
Mourinho yine
Söyleyeyim size.
Ya bu ne abi ya? Bu bu.
etkisini göstermiş.
Söyleyeyim size.
Lütfen hocam.
Ya bunlar için gelmedim be hocam.
Söyleyeyim size.
Hani üç bir yenildiğin maçtan sonra da şov yapma yani.
Bak şimdi.
Ya o zaman şöyle bir dakika. Bir dakika hocam affedersin.
Estağfurullah, buyurun, rica ederim.
Maymun gibi uyuyor abi.
O.
Mourinho. Ne oldu abi?
Hayır, hayır.
Müsaade söyleyeyim mi? Müsaade eder misin?
Maymun gibi uyuyor. Hakaret mi?
Değil abi, yok yani.
Değil abi.
Ha?
Değil.
Değil yani.
Irkçılık mı? Ne oldu?
Değil abi.
Niye şaşırdınız abi? Maymun gibi uyuyor.
Şaşırdık.
Maymun da ağaçta bence.
Maymun uyumaz. Maymun uyumaz.
Maymun bence bence maymun, maymun olduğu yerde zıplar mı?
Z- zıplar.
Kangurudur abi o.
Ya maymun da zıplar yani.
Ya
Maymun daldan dala
Benim
kangurudur abi.
zıplar hocam.
Maymun böyle yürür abi.
maymunum olduğu için böyle.
Maymun daldan dala zıplar.
Daldan dala atlar.
O atlar.
Yukarıdan aşağı insin, aşağıdan yukarı.
Bak bu sabah bu.
Bak maymun gibi uyuyor abi dese ne olacak?
Sen argoda bu kelimeyi bilir misin? Alo. Sen kelimeyi bilir misin?
Bir şey olmaz herhalde abi.
Ben argoyu bilirim de kullanmam.
Ha, şu kelimeyi bilir misiniz? Tenceren kaynıyor, maymunun oynuyor. O halde mutlu olman lazım.
<laughs> Neyin kaynıyor hocam?
Tenceren kaynıyor, maymunun oynuyor. Argoda bir keyimdir.
Bunu, bunu ben bunu da ben ben de bilmiyorum bak bunu ben de
Ha, bir şey öğrenelim.
Ne demek, ne anlama geliyor hocam?
Yani tenceren kaynıyor demek iyi para kazanıyorsun. Maymunun oynuyor diye de efendim cinsi hayatın fena değil anlamında. E bir erkek başka ne ister? İmajı yaratan bir deyimdir bu. Ama ırkçı bir deyim değildir. Şimdi Jose evladım, bu tür işleri yaptığın vakit zannediyor musun ki sempatik oluyorsun? Şovmen olmuyorsun. Şovmenlikle soytarılık çok ince bir çizgidir.
İnce bir çizgi. Bravo hocam.
Asla ben soytarı öyle bir kaba konuşmaları kullanamam. Ha, ağlak Mourinho diyebilirim, bu hakaret değil. Ama soytarı Mourinho diyemem, bu hakaret saygısızlık olur. Ama şovla,
Ben dedim mi?
Demedim.
hayır demedi. Şovla soytarılık ince bir çizgidir. Dahilikle psikopatlık, delilik ince bir çizgi.
Delilik gibi.
Oradan oraya geçiverirsin yani. Türk Edirne'nin bir adım atarsan Yunan, Yunan sınırına geçersin.
Evet.
on metre geri gelirsen Türk sınırı böyledir. Soytarılıkla şovmenlik arası.
Ak hocam akıl seni terk ederse deli olursun. Sen aklı telik, e, terk edersen daha iyi olursun.
Evet.
Acayip bir.
Sonuç. Sonuç.
<laughs> Hocam, hocam evet.
Mourinho, Mourinho daha iyi mi?
Mourinho.
Deli mi hocam?
Şimdi bir dakika abi. Bu hareketin şunu dese anlarım.
Lütfen.
Stavroz çıkarsa, günah çıkarsa derim ki kendi adına günah çıkartıyor bir Hristiyan olarak istavroz çıkartma, günah çıkartmayla bağdaştırıyorum onu. Hataları da okey. Uyuyorum. Bu ne biliyor musun?
Nedir hocam?
Çok uzattın ya. Kes demektir.
Kes de evimize gidelim.
Çok uzattın. E diyecekler ki dayı sen haftalardır Türkiye'nin içinden geçiyorsun.
Türkiye'yi uyutuyorsun.
Türk futbolunu bak, Türk futbolunu mafyatik Kolombiya, mafyatik Uruguay futbolu gibi yapıyorsun Güney Amerika'da bazı ülkelerde futbol, özellikle Meksika'da.
Tabii.
Adam adam öldürdüler.
Meksika'da da Kolombiya'da da var hocam, doğru.
Ya kabul ediyorum. Türk futbolu pür ufak filan değil. Bunu kabul ediyorum.
Evet.
Ama bu kadar içinden geçersen derler ki ya o zaman sen buraya niye geldin? E düzeltmeye geldim. Nasıl düzelteceksin?
Sen kimsin hocam bize?
Sen önce kendini düzelt kardeşim.
Sen kimsin ya?
Ağlak Mourinho önce kendini düzelt.
Bışar.
Türkiye Ligi'ndeki tepedeki takımlardan bir tek Göztepe'yi yenmişsin.
İçeride dışarıda. Bir tek Göztepe'yi, bir tek Göztepe.
Tabii galibiyet aldın Göztepe'den. Berabere berabere kaldın ilk maçları.
Hayır, tekrar söylüyorum. Türkiye Süper Ligi'nde tepedeki beş takımdan sadece ve sadece içeride dışarıda Göztepe'yi yenmişsin.
Göztepe.
İçeride de on küsür maç oynamışsın Avrupa'da. Veya içeride diyorum be oğlum.
Göztepe'yi dışarıda yenmedi hocam. iki iki bitti.
Ha, Türkçe bilmiyor musun?
Tam içeride dışarıda dediniz.
Ne?
İçeride dışarıda Göztepe'yi yendiniz dediniz.
Yendi demedim. İçeride dışarıda oynadığı ilk beşteki maç takımlara baktım. Bir tek Göztepe'yi içeride, içeride yendi.
Göztepe yendin.
Tamam tamam hocam.
üç iki mi yendi?
Siz öyle deyin de ben
Evet.
Ulan bakıyorum
Başka da
doğru anladım.
Manchester'la oynamış, Bilbao'yla oynamış, Lyon'la oynamış, şununla oynamış, buyla oynamış. İçeride yenememiş. Bir tek iki Belçika takımını Saint-Gilloise'la Anderlecht'i yenmiş. Şu anda dört buçuk puan geridesin. Üstelik Galatasaray'la oynayacak maçın kalmadı. Tek ufacık bir avantajı var Mourinho ve Acun'un. Bir avantajı.
Nedir?
Bu kendi avantajı değil. Rakibinin zor fikstürü. Başka hiçbir Fenerbahçe'nin avantajı yok.
hocam
Fenerbahçe'nin fikstürü de kolay değil.
Ama
Fen, bak o
Milli maçtan, milli maçtan sonra Fenerbahçe'nin şeyi de
Galatasaray mukayese edersen
şu, şu var.
şey değil.
Bak şunu şunu söylemekte yarar var. Yani Fenerbahçe'de sanki Türkiye bahar geliyor da Fenerbahçe'de bahar geliyor diye algı yarattılar. Abi geçen sene de Fenerbahçe aynı bu dönemler benzer bir şey yaşıyordu. İşte Türkiye Kupası ama e, Konferans Ligi çok iyi gidiyoruz. Türkiye'deki e, Avrupa puanını işte sırtımıza taşıyoruz. Ülke puanını Avrupa sırtımıza taşıyoruz falan, şahane şu bu. Olympiakos üç. Sonra bir sıfır yenildin. Sonra bir anda Süper Kupa'ya çıkmadın. Çıktın. Birinci dakikada çekileceğim derken gittin orada gol yedin.
Gol yedin, çekilemedin.
Hani çok kötü bir son oldu. Bir de üstüne abi Sivas'ta berabere kaldın. Elle var sıfır.
Sonra da Konya ile berabere kaldın.
Şuraya geleceğim.
İş bitti.
Şuraya geleceğim. Abicim bak Fenerbahçe algı yönetiminde çok iyi yönetiliyor. Ama Fenerbahçe futbol anlamında iyi yönetilmiyor. İyi futbol oynamıyor. Elin Glasgow'u, bak bunu ben değil. Bütün Fenerbahçe medyası bütün hafta boyunca Glasgow'u küçümsedi. Bu Glasgow iyi takım değil. Glasgow şöyle takım, şöyle yetersiz bir takım. Bir teknik direktörleri var, aman Allah'ım. Rıdvan'ı sağ bekte oynatıyor. E, Tavernier'i sol bekte değil, sağ stoper oynatıyor.
Tavernier'i sol bekte oynatıyor.
Böyle hoca olmaz falan. Biz zaten rahat bunu yeneriz. Önümüzdeki turda da inşallah Roma çıkar falan. Hani Atletik Bilbao'dan korkuyoruz falan diye.
Roma'da Bilbao'da yener. Tabii.
Abi o Glasgow sana bugün beş attı. Ve sen gık diyemiyorsun. Bak Mourinho bugün hadi gık desin. Gık diyemiyor. Çünkü öyle bir hakem yönetimi var ki şahane. Şahane. Bak öyle bir hakem yönetimi var ki şahane.
Fenerbahçe medyasının ne diyeceğini çok merak ediyorum.
Ne diyecekler abi?
Çünkü Jose Mourinho kendi hatasını kabullendi ve kötü oynadığını söyledi. Kötü oynadığını söyledikten sonra Fenerbahçe medyası acaba faturayı kime kesecek?
Bak problem şurada.
çok basit, çok basit. Ben Fenerbahçe
Fenerbahçe medyası kime kesecek?
Mourinho'nun devam açıklamalarını hazırlayalım arkadaşlar size zahmet.
medyasını satın almış baron olarak konuşuyorum. Dinler misin?
Dinliyorum canım hocam.
Şu anda şöyle emirler çıkıyor. Fenerbahçe baron.
Adınız da Baron mu hocam? Baron. Tamam, ne diyor Baron?
Fenerbahçe çocuklar bu geceden itibaren dört beş gün şu fikri işleyeceğiz.
Bu, bu doksan, bu yüz seksen dakikalık bir maçtı. İlk devreyi biz iki sıfır mağlup bitirdik. Yani üç bir eşittir iki sıfır. Ee, dış saha gol avantajı ortadan kalktığı için. Bunun bir de Glasgow'u var. Hiç değilse bir hafta şey yakalarız. E, süre alırız.
Tabii.
Ola ki Alanya'ya Galatasaray puan kaybederse fiilen iki puana düşmüş olur kazanırsak takip eden maçımızı. Glasgow'a orada elensek bile Mourinho ve biz zaten önemli değildi UEFA Avrupa Ligi. Fenerbahçe'nin esas olarak ihtiyacı olan şey Türkiye Ligi şampiyonluğudur. Anlaşıldı mı? Çocuklar emir böyle anlaşıldı efendim. Tamam, yarın sabah paralarınız yatacak.
Peki çok güzel.
Ne var? Niye gülüyorsun?
<laughs> Özür diliyorum hocam. Şimdi şu an. Peki hocam güzel soru şu.
Ha yanlış anlama. Söz meclisten dışarı.
Bak ben hocam.
Bu Galatasaray'da da var. Bu dubara tezgah dubaralar. Söz meclisten dışarı.
Ya hocam.
Var. Kim? Söz meclisten dışarı.
Hayır doğru söylüyor hocam.
Kim diye sormayın bana.
Galatasaray'ın da e,
Paralı köpekleri mi var?
Ay var tabii.
ya en azından Galatasaray kendini adamış troller var.
Bu başka bir şey abi.
Ya hayır kardeşim.
Fenerbahçe'nin de var,
Bu başka bir şey.
Hayır bir dakika.
Hoca diyor ki
Galatasaray'ın da var,
Peçete verir
Fenerbahçe
Kalemşörler de var ama.
misin?
Galatasaray'ın Galatasaray'ın paralı köpeği var.
Peçete, peçete.
Bak şimdi abi bak.
Abi dur bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Galatasaray.
Çok özür dilerim. Bir şey söyleyeyim.
Tabii tabii tabii.
Yarım kaldı o çünkü. Şimdi bak. Fenerbahçe'nin ben başkanı olsam bu yıl hafif de havaya girdim ya. Derim ki İbrahim Hacı Osmanoğlu aramaya. Başkan be. Şu Kural Murat sıcak top Ahmet Çakar bir şeyler yapıyordu. Şu Fenerbahçe kupada bize çeyrek finalde iç, iç sahada ama iç sahada dışarıda yenemiyoruz. İç sahada bir şey yapsana. Bir eşleşme yaptırsana.
eşleşme yapalım.
Böyledir demiyorum ha, yanlış anlaşılmasın. Hani böyle bir ilişkim olsa. Ya da şu olmuştur bak mesela, şu olmuştur ya da beni tekli alın,
Üçlüye geç. Üçlüye geç.
Tekli alalım.
beni tekli alın.
Dışarı tekli alalım.
Ya da şu olmuştur diyebilirim bak. Bugün Fenerbahçe evinde Galatasaray'la çeyrek finalde karşılaşacağını bildiği an havalara uçmuştur. Demişlerdi ki evet işte muhteşem, harika bir kura. Şimdi Beşiktaş maçından hemen sonra biz de Galatasaray'ı üç atarız. Abi şampiyonluğu alırız, psikolojilerini bozarız. Bak tam bugün muhtemelen öğlen saatlerinde olan olay bu. Ama gel gör ki akşam saatlerinde ne oldu? Fenerbahçe'nin aslında bütün defoları ortaya çıktı. Jose Mourinho'nun aslında T F F ve M H K'nin ittirmesi olmadan hocalık hüviyetini yitirdiği ortaya çıktı. Mourinho artık hoca falan olamaz. Mourinho yorumcu olabilir. Bizim kanalımız açık, ona yorumculuk yapsın. Zaten gelmeden evvel Sky Sports'ta yorumculuk yapıyordu galiba. Mourinho çok iyi bir televizyon yıldızı olabilir. Çok iyi bir yorumcu olabilir. Ama Mourinho artık hocam hoca değildir arkadaşlar. Geçmişte öyle değil demiyorum. Mourinho artık hocam hoca değil.
Okan Buruk Galatasaray Fenerbahçe.
Zaten, zaten çok özür dilerim. Zaten bu yüzden, zaten bu yüzden dört puan fark yemiş. En yakın rakibini yenememiş adamı ittiriyorlar, parlatıyorlar. Yoksa Mourinho'nun hocalık hüviyetleri kalsa buna ihtiyaç duyulur mu Allah aşkınıza? Buna ihtiyaç duyulmaz.
Jose Mourinho bence Okan Buruk'a e, Daha da fazla düşmanlık beslemeli. Şöyle ki e, eğer ki Okan Buruklu Galatasaray Fenerbahçe'yi yenmiş olsaydı kariyeri tamamıyla
Bak dört.
<laughs> Arkadaşlar dörtlüye geçelim.
dört hafta mı? Dört hafta mı?
Ay, dörtlüye geç dedim, elim göründü. Geri çekme. Ben yaptığım
Sıkıntı yok, dörtlüye geçin.
Gökhan abi buyur abi.
arkasındayım.
Yarım kalmasın abi sözü.
Galatasaray Fenerbahçe'yi yenmiş olsaydı Jose Mourinho'nun Türkiye veya abartarak söylüyorum Avrupa'daki teknik direktörlük kariyeri bitmişti. Çok ne?
on saniye izin verir misin?
Tabii hocam.
Eğer Galatasaray Mourinho'yu yenmiş olsaydı, bu gece bu maçta böyle bitmiş olsaydı, yarın sabah yani yedi Mart iki bin yirmi beş Perşembe sabahı, e, Cuma sabahı dokuz otuz Türk Hava Yolları İstanbul-Lizbon Business Class uçağıyla birinci sırada içiyor.
yedi Mart iki bin yirmi beş Cuma sabahı canım hocam. T K on beş yirmi bir.
Sabah kahvaltıda da şey yiyordu. Ne?
Havyar mı?
Kaburga, kaburga.
Kahvaltıda kaburga yer mi hocam insan?
Tabii, o kaburga özel alacak, tamam mı? Şimdi bu gece makyaj silindi.
Heh, çok güzel hocam.
Yalancı bahar bitti. Makyaj silindi. Bundan sonra, ama tekrar söylüyorum ha, ben burada Mourinho'yu topa tutuyorum da Okan'ın da Mourinho'dan hiçbir farkı yok.
Ha yok hocam.
Hocam ama Okan Hocalık şu anda bir şey yok.
Okan Hoca'yı da şöyle, Okan Hoca'yı da eleştirelim. Eleştirmeyelim de bu gece Okan Hoca'nın
Bir dakika kardeşim. Okan,
Eleştirdiniz zaten.
gecesi değil.
Bugün ne yaptı adam?
Okan'ın da bundan farkı yok.
Hocam işte bak.
Ha, ama Okan'ın hatası şu. Biz mesela ben çok tecrübeli bir canlı yayıncıyımdır.
Evet, öylesiniz.
Gökhan da öyle, Bişar da öyle. Diyelim ki buraya bir tane çömez bir herif geldi. Ve sardım onu, sevmiyorum. Adamı buraya dar ederim. Psikolojik olarak onu irrite ederim, döndürürüm, şey, kudurturum, dengesini bozarım, kimyasını bozarım. Çıktıktan sonra karısı der ki o adam, Allah senin cezanı versin. Bu yamyamların arasına niye geldin? Bunu zaman zaman telefonla bağlanan deneyimsiz çocuklara yapıyorum, Nuri Alço gibi.
Yusuf bir şey attım, onu alalım.
Evet hocam.
Telefonla yayınıma bağlanan.
Açıklamayı.
Şimdi Okan'ı eleştirdiğim şu. Okan, senin de bin tane hatan var. Okan ve Galatasaray. Jose Mourinho'nun açıklamaları sizin şirazenizi kaçırdı.
Evet, Okan.
Kaçmayacak.
Ha, sakin, topa basıyoruz.
Kaçmayacak. Hakem olarak diyorum. kırk bin kişi bağırır. Bilmem ne hakem, bilmem ne hakem diye. Oyuncular işte, sen orada dağılmayacaksın. Stabil duracaksın. O zaman büyük hakemsin. O zaman büyük hakemsin.
Okan şu var hocam.
Yusuf bunu alınca bana yazın be.
Galatasaray'da Acun Ilıcalı karşılığında bir kişi, kişi yok. Ama Acun Ilıcalı'nın işi zaten algı. Ya adamın işi bu. Fenerbahçe'nin işini tek iyi yapan Acun Ilıcalı. Bak onu söyleyeyim. Ha, neden? Çok güzel algı yapıyor. Her tarafı ya Fenerbahçe'de yap, makyaj yaptı değil, makyajın mükemmel yapan Acun Ilıcalı.
Yalnız bir şu var. Müsaade eder misin? Müsaade eder misin?
Lütfen hocam buyurun, ne demek.
Büyük kulüplerde algıcı dediğimiz adamlar veya spor ve YouTube kanallarında serseri ve sert dediğimiz, acımasız dediğimiz yorumcular. Örneğin ben.
Evet hocam.
Kıçın pisse bu işlere girme.
Birden koku gelir. Şimdi Türkçe konuşuyorum, anlaşılmasını istiyorum. Tekrar söylüyorum. Mesela ben altmış iki yaşındayım, kralın içinden geçtim. Geçeceğim, Allah izin verirse geçerim. Buna Aziz Yıldırım da dahil, Ali Koç da dahil, Metin Öztürk Bey de dahil, Fatih Terim de dahil, Mourinho da dahil, Okan da dahil.
İnşallah, inşallah.
Ama benim kıçımda bir pislik olmuş olsaydı, bunun beyefendice açıklaması şudur.
Bagajım.
Geçmişimde bir bagaj, sıkıntılı bir durum olmuş olsaydı, vıdı mışla mışla değil ama vesikalı, bilinen bir şey, belgeli, ben fazla kımıldayamazdım.
Evet, bagajımız olsun. Belgeli delili.
Şimdi idareciler konuşurken, algı yaratırken, hele hele büyük camiaların adamıysan otomatik olarak diğer büyük camiaları karşına alıyorsun.
Hazırda tutalım.
Karşına alıyorsun. Karşına aldığın vakitte kimsenin eli armut toplamıyor.